Selamlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün dört çakradan bahsedeceğiz. Hemen hiç uzatmadan dersimize geçelim. Şöyle bir ekranımızı paylaşalım öncelikle. Evet, buradayız. Evet sevgili arkadaşlarım, dört sayısıyla başlangıç yaptık. Yavaş yavaş şöyle başlayalım. Şimdi bu sayıyla ilgili çok fazla söyleyeceğim şey var tabii ki. Şimdi arkadaşlar dört sayısı Pisagor felsefesinde yani tetrat, e, sonsuzluğun ve ölümsüzlüğün sembolü olarak görülüyor ve kare ile temsil ediliyor. Tetrat evreni kaostan düzene taşıyan e, dört temel gücü ifade eder. Ateş, su, toprak ve hava. Bu dört element evrende e, adaleti ve tanrısal gücü temsil eder ve her biri yaşamın farklı yönlerini simgeler. Tetrat aynı zamanda daha önceki sayılar olan monad bir yani duad iki, triad üç bu sayıları içinde barındırır ve sayılar içinde aslında en kapsamlı sembol olarak kabul edilir. dört sayısı iki sayısının karesi olduğu için mükemmel bir sayı ve formun ilkesi olarak görülür. Şimdi e, kadim topluluklar ve Pisagorcular geometride daireyi kareye çevirme problemiyle uğraşırken tetradın içsel yapısını monad, duad ve triad yani bir, iki ve üçün birleşimi olarak açıklarlar. Hermetik öğretilerde de dört temel unsura dayalı pek çok kavram bulunuyor ve canlılar alemi aslında bu dört elementin birleşiminden meydana geliyor biliyorsunuz ki. Madenler, bitkiler, hayvanlar ve insanlar. Bu her şeyin canlı olduğu ve atom gibi en küçük organizmalardan kristallere kadar aslında her şeyin enerji ile etkileşim içinde olduğu anlayışına dayanıyor. Adaletin temsili olarak da dört sayısı sıkça kullanılmış. Sağlamlığı ve dengeli yapıyı simgeliyor çünkü. <clears throat> Örneğin dört ayaklı bir masa veya hayvanlar dengenin bir göstergesi olarak dört üzerinde dururlar. Şimdi e, dört ayak üzerinde dururlar, pardon. İnsanlar da dört uzuvları üzerinde hareket ediyorlar biliyorsunuz ki. Ee, İslam felsefesinde ve halk inançlarında da dört sayısı önemli ve pek çok temel unsuru nitelendiriyor. Dört mevsim, dört yön, dört büyük melek, dört tabiat gibi. Yine İhvan-ı Safa'nın düşüncelerinde Tanrı'nın maddi ve manevi tüm varlıkların nedeni olduğu ve bu varlıkların dörtlü bir yapıda olduğu vurgulanıyor. Mesela Türkçe'de dört elle sarılmak veya dört gözünü açmak gibi deyimler dört sayısının sağlamlık ve dikkatle ilişkilendirildiğini gösteriyor.
Tasavvufta mesela dört kapı kavramı şeriat, tarikat, marifet ve hakikatin sembolik bir ifadesi. Yine Hint düşüncesi ve Hristiyanlıkta da dört sayısı çeşitli sembolik anlamlara sahip. Hint düşüncesinde dört okyanus ve e, Brahman'ın dört yüzü, Hristiyanlıktaysa haç ve dört İncil, dört sayısının önemini vurguluyor. Bu geniş spektrum dört sayısının evrensel bir sembol olarak farklı kültür ve inanç sistemlerinde aslında nasıl yer aldığını gösteriyor bize. Peki şimdi gelelim. Ee, bu arada benim evim zemin katı olduğu için dışarıda da çocuklara bakıyorum <laughs> arada bir. Bakıyorum ne yapıyorlar diye. Şimdi gelelim dört sayısının çakramızla, kalp çakrasıyla, dördüncü çakrayla ilişkisine. Şimdi dört sayısı istikrar ve süreç e, ile ilişkili. Dört sayısı varoluşun maddi boyutunu ve burası da çok önemli, dünya gezegenini temsil ediyor. Dürüstlük, doğruluk, hakikate sadık kalma, toplumsal değerlerin korunması ve geleneklere saygıyı beraberinde getiriyor. E, dört sayısına sahip olan e, insanlar genellikle sahte davranışlardan ve samimiyetsizliklerden hoşlanmazlar eğer dördün pozitif, pozitifindeyseler. Ve özellikle e, dört sayısında sıkça çalışan insanlar şu samimiyetsizlik, samimiyetsizlik konuşamadım. Samimiyetsizlik ve sahte davranışlar dedik ya, kendilerini sık sık bu durumların içerisinde bulabilirler. Onları e, ayrıca açıklayacağım. Şimdi e, dördüncü çakra insanları içlerinde bulundukları topluma ya da ailelerine karşı aidiyet duyguları gelişmiştir. Köklerine bağlıdırlar. Sabit ve monoton bir yaşam tarzından hoşlanırlar. Özellikle ana kulvar sayısı dört olan insanlar. Fizik alem boyutunda maddeye şekil verme ustalıkları olduğundan dolayı eldeki malzemenin uygun bir şekilde belli bir formata sokulmasında ustalardır. Çalışkanlardır ve amaçlarına ulaşma konusunda inatçı ve sabit fikirlidirler. Aslında buradaki sabit fikirlilik e, çok, yani buna sabit fikirlilik denmez de nasıl diyeyim? Köklenme, bağlanma. Bu yüzden sabit fikirliler. Dört insanların sezgileri kuvvetlidir. Genel geçer hüküm ve kanılara inanıp onları kabul etme eğiliminde olurlar genellikle. Dış görünüşlerinde kadın veya erkek fark etmeksizin çekici ve güzel insanlar olmalarına rağmen bilinçaltlarındaki asalet dürtüsünden dolayı ilk görüşte pek de sempatik sayılmazlar. Benim de mesela çoğu zaman ilk görüşte birçok insan sevmez. Öyle söyleyeyim. Şimdi dört insanları pozitif olduklarında disiplinli olmaya, pratik ve düzenli çalışmaya, aile değerlerine inanan, sabırlı ve güvenilir insanlar oluyorlar. Ama negatife düştüklerinde Ee, dediğim dedik, mizah duygusu gelişmemiş, sıkıcı, işkolik ve inatçı olabilirler. Dersleri ise yeni fikirlere açık olup sabitlikten kurtulmak, çünkü beşe çıkacaklar ve kültürel farklılıklara karşı hoşgörülü yaklaşabilmek. Bu da bakın üçün negatifi. Toplumda dışlanmış marjinal unsurlara, azınlıklara, ötekileştirilmiş gruplara ve alt kültürlere karşı öfke geliştirmek yerine kalplerinde e, farklılığın kabulüne yer açmaları gerekiyor. Yine dördüncü çakra insanları tutunacakları somut bir dayanak olmadan kendilerini güvende hissedemediklerinden devlet, din, ahlak, töre ve maddi kazanç konularında hassasiyete sahiplerdir. Ee, bu ve benzeri kavramlar tehlikeye girdiğini düş, şöyle söyleyeyim. Bu ve benzeri kavramlar aslında tehlikeye girdiklerini düşündükleri, düşündüklerinde onları birazcık öfkelendiriyor. Doğaya açılma, yeşil renkle bağlantıya geçmek onları sakinleştiriyor. Şimdi kalp çakramız sabır sebatın, yani aslında düzgün çalıştığında maddi alemde karşılaşacağımız bütün sıkıntıları aşmamızı sağlayan bir çakra. Kalbimiz duygu ve düşüncelerimizin arıtma tesisi olarak çalışır ve asla kanser olmaz. Kalp çakrasında çalışan varlıklar e, saklama ve korumaya yönelik eğilimlerinin güçlü oluşundan dolayı yararsız olduğu çoktan meydana çıkmış olan durumlarda ve aslında ilişkilerde ısrar ederler. Otoriteye karşı hop, otoriteye karşı aslında e, yani otoriter durumlara karşı ve otoriteye karşı itaatkardırlar ve temellerin sağlam inşa edilmesini isterler. Can sıkıcı hale gelmek, cimrilik veya sakarlık tuzaklarına düşebilirler. Boş vakitlerinin keyfini çıkarmayı ve dinlenmeyi unutmadan kararlılıkla inandıkları değerlere kendilerini adamalılar. E, dayanıklılık, dayanıklı, evet dayanıklı ve istikrarlıdırlar. E, inşa etmeyi severler. Sade ve titiz olmaktan gurur duyarlar. Toplumun genel çıkarının avantajına olacak şekilde kendilerinden fedakarlık etmeye hazırlar ve hazır olurlar. Gönülden hizmet ederler. Hayat amacı olarak aslında dördüncü çakra üzerinde çalışan bireyler hedeflerine doğru sabır ve sebatla aşamalı bir süreç izleyerek sabit yapılar inşa etmek üzere burada bulunurlar. Sanki hani şey Rafet Hoca'nın eğer videosunu izlediyseniz orada da şeyler karınca misali adım adım ilerlemeleri gerekiyor.
E, bu bireyler zorluklar karşısında geri adım atmadan kararlı bir inançla, şartlar ne olursa olsun hedeflerine sadık kalarak emin adımlarla ilerlemeyi öğrenirler. Genellikle gündelik dilde e, kullanırız yani sabır, sebat ve hani e, başa geldiğin, başa gelene katlanma, alttan almaya mecbur olma ve taviz verme gibi daraltıcı çağrım, e, yani buradaki bu çağrışımlar birazcık daraltıcı. Bu tarz daraltıcı çağrışımlar e, akla gelmesine rağmen vicdanımıza dönüp soracak olursak eğer toplum tarafından bize dayatılan bazı değerlerin e, uzun vadede lehimize işleyeceğini görüyoruz. E, kalp çakrası zordur. Kalp çakrası çalışmak bu yüzden zordur. Bir işin hakkını vererek ve özenle yerine getirilmiş olmanın vereceği keyif ve tatminin yerini başka bir şeyle dolduramayacağımızdan ve dolduramayacaklarından kişinin hedefleri için gereken enerji ve gücü kullanırken aslında sadeleşme ihtiyacı kaçınılmaz bir aciliyet oluşturuyor. Şimdi düzene geçmeyi ve monoton bir hayat sürmeyi başarması gereken bu varlıklar, hedeflerine ulaşmak için gerekli hazırlıkları yapmadan ve ön şartları tamamlamadan hayata kesinlikle atılmamalılar. Bağlanmanın ve adanmanın, fedakarlığın ve geleneksel değerlerin doğuştan muhafızı olan bu varlıklar pozitifteyken saygılı hizmetkarlar, disiplinli ve çalışkan emekçiler olarak aslında toplumun bel kemiğini oluştururlar. Kalp çakrasının rengi e, genelde aslında yeşildir. Ama dönem dönem aura okuyucuları özellikle kalp çakrasında e, pembe rengi de görürler. Aura alanlarında pembe renk güzel bir renktir arkadaşlar. Vücudumuzda göğsün ortasında dediğimiz timus dediğimiz, göğsün ortasındaki timus dediğimiz yerdedir. Sevgi, sabır, şefkat, merhamet, kabul, süreç, anlayış, affetme ve dünyada da dünyaya da e, bulunduğun topluluğa uyumlanma enerjilerini içeriyor. Dengesiz ve az çalışan bir kalp çakrası neye delalet eder? Şefkat, merhamet ve sevgi ve affedicilik duygularından yoksunluk, sabırsızlık özellikleri ortaya çıkar. Ve aynı zamanda dördüncü çakra çalışan bireyler genellikle dürüstlük ve yalan arasında çok fazla gidip gelirler. Ama buradaki dürüstlük bakın şu değil. Başkalarına karşı dürüst olmama değil. Aslında işe, işin ileri boyutlarında o var. Fakat dördüncü çakra çalışan bireyler genellikle dürüstlük e, üzerine çalıştıklarından dolayı temelde en baştaki dürüstlük aslında bireyin kendisine karşı dürüst olmasıdır. Bu yüzden mış gibi davranmama, seviyormuş gibi, aitmiş gibi, ciddi bir aidiyet duygusundan bahsediyorum burada. E, ilgiliymiş gibi, tamam mı? Bu insanların en temel aslında ben bir yerde dört görüyorsam orada dürüstlük ve yalan konularıyla ilgili kesinlikle bir ders vardır.
Dolayısıyla dört insanlarının kesinlikle ve kesinlikle öncelikle temelde kendilerine dürüst olmaları gerekiyor. Çünkü eğer kendilerine dürüst değillerse genellikle bir taraflarda dört görüyorsanız bilin ki dört insanları aynı zamanda çok iyi yalancılar olduklarından dolayı, e, çok iyi medyumlar olduklarından dolayı, çünkü kalp e, açılıyor, açılıyor, açılıyor. Bu sefer kalp gözü de açılmaya başlıyor. E, o dürüstlük ve yalan arasındaki ince çizgiyi kaçırmamaları gerekiyor arkadaşlar. Ama her anlamda. Her, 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 her anlamda. Her anlamda. Şimdi e, dengeli bir kalp çakrası sevgi ve şefkat dengesini kurmuş, sakin, özü sözü bir, doğru insanlar olarak karşımıza çıkar. Ne demiştik? Kalp kanser olmayan tek organ. Kalp krizleri aslında kapalı e, bir kalbin blokajlarının sonucu diyebiliriz. E, onlar yani dördüncü çakra insanları, dünyayı düzeni, pratik metotları, aynı zamanda çok pratik insanlardır. Büyük organizasyonları, güven ve asayişi alçak gönüllülükle ve tutarlı bir olgunluk içerisinde tesis etmeye gelmişler. Negatifte olan kalp çakrası çalışan varlıklar dar görüşlü, sabit fikirli, sakar, sert ve sıkıcı tavırlar içerisinde inatçı davranışların çukuruna düşerler. Ne demiştik? Karınca misali azar azar biriktirip, planları doğrultusunda emin adımlarla ilerleyip, her şeyin hemen bir anda olmasını istemeyip, geçirilmesi gereken hiçbir basamağı ihmal etmeden doğru bildikleri yoldan sapmamaları gerekiyor. Fiziksel yapıları genellikle kuvvetli ve dinç olur bu bireylerin ve bu bireylerin bedensel zayıf noktaları kalp rahatsızlıkları. Ee, özellikle <clears throat> ana kulvarları dört olan ve hayat sayılarında, yani hayat amacı sayılarında dört olan bireylerden bahsediyorum. Aşırı ciddiyetleriyle daha çok sevgiye muhtaç olduklarını maskeleyip kalplerinin kırılmasından korkup kapatmaları sonucu sevgiyi alıp verirken tıkanıklık yaşayabilirler. Ee, yine kalp duygu ve düşüncelerimizin arıtma tesisi olarak çalışır arkadaşlar. Kalbin bakışıyla aslında ele alındığında halledilmeyecek hiçbir sorun ve aşılmayacak hiçbir güçlük yoktur. Çünkü neden? Ciddi anlamda kalp çakrasında ustalaşan bireyler çok yüksek bir aidiyet duygusu ve güven duygusu hissederler. Buradaki bahsettiğim güven yalnız kişinin kendine karşı olan özgüveni değil. Buradaki bahsettiğim güven e, duygusu Yaradan'a karşı olan güven duygusu. Ve işte o kalbin bakış açısıyla bakıldığında halledilmeyecek hiçbir sorun ve aşılmayacak hiçbir güçlük yoktur.
Dördüncü çakrayı çalıştırmak için kişinin dünya üzerinde toprak sahibi olması, dikili bir ağacının olması, çünkü neden? Fiziksel alemde de bunu bir şekilde gerçekleştirmeleri gerekiyorlar, gerekiyor. Bol bol doğada vakit geçirmeleri, giysilerinde ağırlıklı olarak yeşil rengi tercih etmeleri çok elzemdir, önemlidir. Ee, kalp çakrası çalışan insanların dayanma kapasiteleri çok yüksektir. Bu dayanma kapasitelerinin yüksek oluşu aslında onları verimsiz ilişkileri, verimsiz ilişkilerin içerisinde ve verimsiz e, durumlarda ısrar etmelerine, gururlarına yediremediklerinden dolayı attıkları adımlardan geri dönememelerine yol açar. Sağlamlık ve katılık arasında, özgürlük ve disiplin arasında, yenilikçilik ve muhafazakarlık arasında, yani özetle neyi tutup neyi bırakacakları konusunda e, bir sonraki dengeleyici çakra olan beşinci çakradaki erdemlerin idrakına varmaları çok önemli. Şimdi kalp çakrası çalışan varlıkların pozitif özelliklerini ekranda görüyorsunuz. Ee, kalp, sabır, sebat, sadakat, teslimiyet, dervişlik, iman, İslam, hizmet, beden. Bunlar ciddi anlamda önemli. Her kişide farklı özellikler olarak ortaya çıkabilir. Ve aynı zamanda negatif özellikleri de şu anda ekranda görüyorsunuz. Ee, kabalık, çünkü neden kalbi açmamış, dar görüşlülük, sabit fikirlilik, sık sık terleme. Ee, ben mesela çok uzun yıllar, benim normalde hiç bedenim terlemez ama kafamdan acayip derecede terliyorum. Çünkü kafa fazla <laughs> çalıştığı için çok terleyen organ orası oluyor. Ya ama son üç dört yıldır baya baya azaldı. Öyle söyleyeyim. Hatta geçen yıl neredeyse hiç yoktu bile, çok sıcak olduğu zamanlarda hepimiz terliyoruz ama geçen yıl çok ciddi çalışmalar yaptım kendi üzerimde. Ee, geçen yıl mesela çok az yaşadım bunu. Bu yıl bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Evet, kalp çakrası ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. İlerleyen süreçlerde PIN kodu eğitimlerinde ve ana kulvar ve yan kulvar eğitimlerinde e, kalp çakrasının kendisini nasıl gösterdiğine dair daha ayrıntılı içerikler e, göstereceğiz. Fakat dört sayısı ile ilgili şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Konular arka arkaya geldikçe daha da çok pekiştireceksiniz. Bilginiz olsun. Ve bunlar pekiştikçe, şurayı da kapatayım. Bunlar pekiştikçe daha da net bir şekilde anlayacaksınız. Hem kendinizi hem de diğerlerini. Şimdilik görüşmek üzere. Beşinci çakrada, canım beşinci çakra. Beşinci çakrada görüşmek üzere. Hoşça kalın.